Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Bugün e, burası R.S. Ken olarak mı geçiyor, Ronin olarak mı? Ne yat? R.S. Can yat. R.S. Can yat. yat Ronin Can. yeni modelimiz. Ha, Ronin yeni modeliniz, R.S. Can yat. İki tane olunca Sapir'i de gördüm. Evet. <laughs> Çok güzel. E, güzel tekne yapmışlar. Yerli üretim neresi? Yerli üretim. Tekirdağ'da üretiyoruz. Tekirdağ'da? Evet. Vay ilk defa bu tarafta hep İzmir, evet. İzmir, İzmir, evet. İzmir evet. Yalova, Trakya ya Tekirdağ. Trakya'ya ilk defa. Trakya, Ar 105 ya. <laughs> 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 tamam o zaman. E, Hangisini önerirsiniz? yani şu anda gözlemiz bu. O zaman o zaman en dolu ve gözlerinizden evet, bakalım. Aynen, Boşunu boş ver. O zaten evet, boş. Evet. En dolu orta boş olarak Peki zaten. şöyle söyleyeyim. Benim mesela kanalımda en çok şey seviyor. Cep telefonu fiyatını tekne. Evet. Nasıl biliyor musunuz? 60 bin, 70 bin izleniyor. Cep evet. telefonu fiyatı ama belki ben başka bir marka kullanıyorum. Yani. <laughs> en uygun teknemiz ne kadar? İşin şakası bir yana. En uygun teknemiz tabii motor opsiyonuna göre değişiyor. Motorsuz diyelim. Motorsuz 28 bin Euro'ya satıyoruz. Bir bakabilir miyiz? Tabii ki. Yüzeysel bakalım. Sonra doluya geçelim. Tabii hani şimdi aboneye önce boşuna gösteriyorum sonra evet. doluyor. <laughs> motorsuz olarak satıyoruz. Evet. Ee, i̇çinde toplam 23 tane standartla birlikte satıyoruz. 23 tane standart. Aynen 23 tane standartla birlikte satıyoruz. Ne var mesela standartta? Standartımızda üzerindeki e, ya yudek kaplama ya da elastik. Hı. He. Bir tanesi yerli, bir tanesi yabancı. Şu üzerindeki bastığımız şu an yabancı, ithal. Bu yabancı. Evet, daha yumuşaktır. Evet. Tamamen müşterinin isteğine göre tasarlanıyor. Şimdi e, diğeri nasıl, sert mi? Diğeri daha sert, evet. Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Kediler, martılar, tırmalar yer mi bunu? Evet. Aynı problemi <laughs> daha önce yaşadık. Olma ihtimali var. Profesör bir arkadaşım var. Yaptı. Ben de evet. özendim. Iyiyim. Keşke de dedim. Hani ben de ireko düşünüyordum ama yaptıramamıştım. Evet. Dedim ya ben de yaptırsam mıydım falan dedim. Bir baktım kediler tırmaladı, martılar yedi bilmem. <laughs> evet, <bana> Yok. <laughs> <öyle problemi> <laughs> Aynen. Şey Marina'dan ne demişler Biz marinadayız ama yani şey yapın, kedi olmayan bir yere ne bağlayın? Başka standart neyi var bunda? Standart, e, standart mutfak ve ocağımız var. He. Standart içinde. Marin döşememiz var. Bunlar da standart içinde. He, bunlar renge göre. Marin döşeme var Aynen, burada. Marin döşememiz var. Evet. Arka krom aynamız var. Motorları bunlar saplıyoruz. Normal kibere fibere saplamıyoruz. İçinde normalde e, 17 milim kontrol plak var. Evet. E, üzerine de krom tabelamız geliyor. Evet. Ve motorda buna saplıyoruz. Aynı zamanda standartımız içinde hardtop da var. Evet. Gel şimdi evet. ben alayım. Burası evye Gel. ve ocak sistemimiz. Buraya istenilen şey ölçüye göre de masada yapabiliyoruz. Tamam. Oksiyon içinde. Böyle şey yapabilirsin. Başka ne e e ekleyebiliyoruz buna? Evet. Standartımız içinde harddabımız da var. Harddabımız hard içinde ışıklandı şu an gelmedik ama tamam. ışıklarımız var. Hoparlörlerimiz var iki tane. Yukarıda iki tane aşağıda. Ooo çok güzel. Hepsi standartın içinde. E, gayet de geniş esasında boş dediğimiz o kadar bomboş değilmiş yani. yani. Evet tabii boş vermiyoruz. Yani bunları yani sadece esasında... motor, motor ve ana opsiyonları vermiyoruz. Ha, çok iyi. E, sistemlerdir. Bunları koymuyoruz. Bunlar Şablon zaten var. hazır şablonlarımız burada. Şablonlarımız var. Bunu örnek olarak yaptık. İsteğe göre tabii bunlar çok, çok iyi. cihazlara göre değişiyor. Bu e, teknenin boyu kaç? 6.60 boyunda 2.35 eninde. 2.35 çok da geniş. Evet ve diğer teknelerden bizi ayırt eden en önemli özelliklerden birisi bordo boyumuz yaklaşık 80 cm. Tabii tabii şu önemli. Balıkçılık için ve hmm. uzun seyirler için teknemiz bir kere serpinti çok az yani. Az. Anca 2-3 havanın üzerindeki havalarda serpinti. He e, çok alıyor. iyi. Onun dışında serpinti yani almıyor denecek kadar. Çok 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 iyi. Yani isteğe bağlı tabii müşterimizin buraya krom vardiyalar da gelebiliyor. İsterseniz bu sportif anlamda da şey olabilir. Kapatma yapabilirsiniz. İstersek aynı. Tabii. Kapatma da yapılabiliyor. Bu 29 bin. Bu 28 bin euro artı 28 bin euro artı Ee, Motor sus fiyatımız. Motor fiyatı. Ama biz Merkür ile anlaşmamız var. He. Ee, Merkür ile birlikte vermeyi müşterimiz öneriyoruz. Onlar evet. için çünkü çok daha karlı. He. Kaç beygirden mesela ee, vermeyi öneriyorsunuz? 150 beygirden var. Şu 150, 200, 225 ve 250 beygir olmak üzere 4 farklı seçeneğimiz var. 150 beygir olsa kaç nata kadar çıkıyor? Kaç? 250. 150. 150. 150 denemedik ama şu an 250 beygirde biz 52 mili gördük. 52. 5, 5600 devirde 52 mili gördük. Çok Bu iyi. Tahminlerimiz 150 beygir çünkü teknemiz normal standart boyutlarına göre bir tık daha ağır. He. Çünkü biz 8 kat atıyoruz ve birleşim yerlerinde teknemizin özellikle ön tarafında su gösterdiği kısımda ek yerleri üst üste geldiği için 12 kata kadar çıkıyor. Tabii. 12 kat. 12 kata kadar çıkıyor. Ama her yerde değil. Sadece birleşim yerlerinde. Birleşim yerlerinde. Anladım. Ve önde çarpışma duvarımız da var ayrıca. Allah korusun. Hani Anladım. Çarpışma esnasında kırıp kazalarda suyun sadece belli bir bölüme gelmesine orada durmasını sağlıyoruz. Hı. Hmm. Aynen. Erdinç kaptanın bak şuraları falan da çekebilirsin. Koç boynuzu falan yapmışlar güzel. Bunlar da güzel bu arada standart içinde koç boynuzu. Tabii. Var. Hepsi standart içinde. Çapa dolabı nerede? Çapa dolabı burada. Şey, e, önden mi çapayı çekiyor? E, çapayı ha deliyorsunuz yani. oradan. Tamam. Tamam, tamam. O kadar eğilme gerek gerek gerekiyor. Evet. Kaç metre zincir koyabiliyoruz? Ee, normal standartta biz 25 metre koyuyoruz. 25 metre kaç milim? Ee, 25 metre yaklaşık onu tam detaylı bilmiyorum ama yani evet. 25 Hı. metre ya da 50 metre arasında. Anladım. 25 taf. metre kaç 8 mi dediniz? 6 milim zincir. Ee, 6 olması lazım. 6 milim zincir. Yani 25 metre belki az olabilir de hani da yani isteğe bağlı arttırabiliriz. Evet. Yani, yani yer var en azından yani çok rahat man kullanabilirim. 25 metre bile Evet. Toprağı, evet. Ya 100 metren olsun da ne olur ne olmaz. Aynen. Hani derine çapatman gerekir. Yani türlü türlü şeyler. Yalnız koltuklar falan çok güzelmiş. Bunlar tamamen sizin tasarımınız galiba? E, tamamen bizim tasarımımız. Koltuk e, mühendisliği de ve tasarımı da tamamen bizim Harika. ekibimiz tarafından yapıldı. Evet, evet. Dışarıdan herhangi bir firmayla anlaşmamız yok yani. Kendimiz tasarlıyoruz. Dışa bağımlı değiliz. Dışa yani. bağımlı değiliz. Tamamen kendi tesisimiz içinde üretiyoruz. Çok güzel, çok güzel. Aynı zamanda müşterimiz isteğine göre yaklaşık e, 90 çeşit renk folyo ile teknelerimizi istediğimiz hmm. gibi kişiselleştirebiliyoruz. Bunun iç kısmını değerlendirmeyi düşündünüz mü? Lavabo gibi, e, küçük bir evet, lavabo gibi. Evet, aynen. Hı. İsteğe göre de lavabo, e, tuvalet koyabiliyoruz. Lavabo, çok mutfak, önemli. Tuvalet, evet, çok önemli. Çünkü mutfak var, evet. e, yedik içtik, aynen. sonrası önemli. Tabii ki. Yani yani onun ufak, için sorun. Hani ufak oluyor ama ihtiyacı karşılaması önemli. Mühim olan o. Evet. Yani, yani -60 şimdi... 60 boyunda bir tekne için kesinlikle gerekiyor. Hani biyolojik şey, de olsa gerekir. olsun. Tabii tabii. Bir kere ben X bir firmadan düşündüm, lavabosu, lavabosu olmadığı için alamadım Doğru. İşin gerçeği yani. Doğru. Ondan sonra 39 fit yelkenliye kısmetmiş onu aldım. <laughs> yani ben 4,5 metre sandal kullandım 13 yıl. Ondan sonra e, arayışa geçtim, lavabosu olmadığı için en son e, azimut alıyordum. Birader dedi aman dedi almadı yelkenliği. Hakikaten yelkenliği keyiflemiş, yelkenli yelkenliği ödemiş. Yani. çok farklı bir şey. Şimdi full tekneye bakalım evet, hızlıca. Bakalım. Ben tutayım, sen geç. Esasında bunda da fazla dakika kalmamış. 3 dakika biraz şey yapalım, sohbet edelim. <laughs> 12 dakikayla sınırlandırıyorum. 12 dakikanın üzerine izlemiyorlar. Evet. Şey yapıyorlar. Ya çan... Gerçi hani... evet evet. Yani şimdi mesela benim kanalıma şey yapın bakın. 6000 abone var yok. E, varsa da biraz geçmiştir. Ama 60-70 bin izleniyor. Yani. Evet. Algoritma önemli. Abi, tabi. Yani tabii. Bu Arasında fark var mı? Ee, tabii bunda mesela opsiyon olarak bu satılan bir tekne. Müşterimiz tamam. e, merdiven istedi. Buna ekstra merdiven koyduk. Tamam. E, yani kendi navionik sistemlerini kendi... Ha, tuttu. üzerindeki ekipman önemli esasında. Aynen öyle. He iyi. Bunu da 250 beygir istediler. 250 beygir <laughs> istediler. Aynen. Ee, kaç bin devirde 5600 devirde 51-52 mili gördük. Ama tabii ki de yani konforlu mu diye sorarsanız şahsen ortamda biz denedik. Test sürüşünü biz yaptık. Çok konforlu değil. Bunun 30-32 mil inanılmaz keyifli. Şey Saatlerce gibi, gidebileceğiniz. Havayla de... alakalı var. Aynen ha havayla alakalı. alakalı. Yani bizim müşterimize tavsiyemiz şu şekilde. Elinizin altında güç olsun. Tabii. Kullanmak size kalsın. Ama derinizden yani. önemli şey. Yani ben 150 beygirle de satarım. Tabii. 200 beygir. Benim için şey hiç fark eden bir şey yok. Tabii. Ama müşterinin altında güç olması lazım. Çünkü deniz bu. Ne Kaç, zaman ne, nerede patlayacağı, Kaçman gerektiği zamanı hızlı kaçman gerekiyor. Aynen öyle, evet. Bir kere ben baktım hava arkadan geliyor. Balıkla da tutuyordum. Dayanamadım, balığı da bırakamadım. Hava bir patladı. Kanaldan çıktı. Benim mi <laughs> de. sonra gerisi geri geri döndü. Sabaha karşı tabii. O zaman sandal vardı. Evet, yani da, dediğiniz gibi güç olmalı güç yani. Olmalı. Bu da e, şu an üzerine çalıştığımız Yok. yaklaşık 2 ay sonra üretebiliriz. Gösterebilirsin. Ronin. Yani. 14,5 metre. 14,5 metre. Aynen. 4-15 genişliğimiz var. Oh. Bu tabii tamamen sürat odaklı bir tekne. 3 tane tabii. 600'de 75 mil ve üstünü düşünüyoruz. Yer uçağı, deniz uçağı. Aynen, deniz uçağı. <laughs> İnşallah bakalım. Çok güzel. Hayırlısı olsun. Bunun bir farkı var mı? Bu RS Ken olarak aynı. geçiyor. Üçü de aynı model. Aynı, e, model. aynı model. Sadece bu en dolu teknesi. Gerçek bir boy gidecek. Tik mi yoksa Ireco mu? Efendim? Ireco mu, Tik mi? Tik. Ya Tik. Çok güzel. Pik ee, yani orijinal bambaşka ya. Evet. Yani ağacın... çok zor ama Olsun. bambaşka gösteriyor Tabii tekniği. Canım. Dokusu yok. yeter. Kesinlikle. Yani. Ko komple kaplama oldu teknemiz. Müşteri evet. hisseyle göre. Kaplama derken? Folyo. He. Folyo. Evet. Öde özel istek yani. Özel istek evet. Çok güzel. Aynı zamanda e, bunun e, navionik sistemleri onlara göre bir tık daha üst model. He. Aynı evet. zamanda gece görüşümüz. Baş e, motor da var galiba. Evet, bolt thruster da var. Baş pervane. Bolt thruster, evet. Baş pervane yani, var. Ses sistemimiz diğerlerine göre çok üst düzey Fusion'ın ses sistemini kullandık. Hmm. E, ha şurada, evet. Gece görüşlerimiz, gece görüşümüz yukarıda. O da gece inanılmaz bir konfor sağlıyor. Gündüz gibi. Oh, süper. Her şeyi gösteriyor aydınlık yani. Çok iyi. Aynı zamanda iyi. E, çapa olarak da Delta'yı kullanınız. Delta'yı kullandınız. E, yani, çok doğru bir karar. Evet. Yani çok şey doğru. olarak çok rahat Delta. Ben direkt ee, saplanma konusunda ve tabii. tutma konusunda çok başarılı. Ben 12 tonluk tekneyi e, 60 metre zincir sarılarak en sert havada bırakabiliyorum. Evet. Yani, yani ve arkada kalmaz. Bakıyorum en ufak bir sapma yok. Yapmaz. Kaçmıyor. Yani gönlüm Del, rahat yani. Delta o konuda çok başarılı. <laughs> tabii tabii. tabii. <laughs> üzerindeki çapayı attım direkt delta koydum. Bir evet, işi bir bitirdim. <laughs> Bakalım mı? Şöyle. Bunu da bir kestirmeden çekim yapalım. Şöyle burada bayağı bir çalışma yapmışlar. Evet arkadaşlar şimdiki yayınıma son veriyorum. Sizleri seviyorum. Sevgiler kalın. Ne yapıyoruz? Kanalıma abone oluyoruz. Like like diyorum. Görüşmek üzere.